Bir babanın özlemi. Aylar geçti, yıllar oldu, kokunuzu özledim. Hüda beni davet etse, açık gider gözlerim. Sabah olur, akşam olur, kapıdadır gözlerim. Esen yelde bir teselli, arar durur gözlerim. Güller açmaz, bülbül ötmez, karanlık gündüzlerim. Yağan kardan, zemheriden medet umar gözlerim. Gözyaşımı merhem etse yarasına sizlerin, kışlarını bahar kılsa hüda çaresizlerin. Kadir Mevlam, sitem değil, duadır bu sözlerim. Semalarda gün bekleyen rahmetini gözlerim. İmkan olsa hepinizin gözyaşını sileydim. Ferim yetmez, dermanım yok, peşinizden geleydim. Anam, bari sen olaydın, bir teselli vereydin. Gecem belki gündüz olur, gözlerini göreydim.